Kapı kilitli. Kapı kilitlenmiş. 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 Kilitlenmiş.
Kapıdan sesler geliyor. Kapıyı kim kilitledi ya? Kapı da kapandı. Bir kapıyı kilitledi. Anneciğim. Aa, Sıraç'ın içeride sesler geliyor.
Sıra.
Eyvah olamaz. Sıraç bizi kapıyı nasıl kilitledi ya bu kapıyı? Allah'ım ya. Sabahtan beri uğraşıyordu anneciğim ya. Kapıyı açılmıyor da. Hii, anneciğim ne yapacağız şimdi? Kapıyı da kilitledi ya. Bebek orada kaldı.
İlla kapıyı kıracağım.
Anneciğim nasıl kıracağız? Kapı ters yönden kapandı. Kıramayız buradan. Öbür tarafta olmamız lazımdı ki kırabilelim. Ya ne yapacağız buradan ya? <laughs> Miraç nasıl çıkacağız ya? Sıraç da oradan. Ya bu bebek nasıl kapıyı kilitledi? Aa oradan ağlıyor Miraç. Dur bakayım. Vallahi ağlıyor. Ya kilitledi bizi, aç bakalım kapıyı.
Anne. Yavaş.
Kapıyı aç bakalım Sıraç kapıyı kilitledi ya. Anneciğim Sıraç korkma korkma, biz buradayız. Neredesin?
Alttan alttan.
Orada duruyor. Baksana anneciğim, aç kapıyı hadi anneciğim, bizi kilitledin.
Açın aç.
Hadi kapıyı aç. Bak evet evet olacak. Hadi anneciğim kapıyı aç bakalım.
Birazcık daha sonra sen söyle bak.
Anneciğim açılamıyorum. Bir daha kilidi çevir kilidi. Ya Allah'ım ya nasıl kilitledi bu çocuk bizi buraya Miraç ya. Bak bir de ağlıyor bir taraftan. Sıraç, Sıraç şimdi ne yapıyorsun biliyor musun anneciğim? Sıraç gel gel gitme hey Sıraç. Sıraç gitti gölgesi anneciğim. Neyse şimdi birazdan gelir bizi.
Sen yemeğini yaparım.
Şimdi bizi birazdan gelir kurtarır anneciğim, kapıyı açar. Yok boşuna zorlamayalım anneciğim çünkü kapıyı açamayız.
Yap.
Bize sadece
Kağıt var mı burada?
bize sadece Sıraç kurtarır. Geldi geldi. Sıraç. Sıraç. Anneciğim aç kapıyı. Hadi kilidi çevir.
Sen
Çevir anneciğim kilidi çevir kilit. Ay açtı vallahi. Açtın bak, bizi niye kilitledin buraya? Gel buraya yaramaz seni. Gel anneciğim dur kapatma daha niye kapatıyorsun? Şimdi gene kilitleyecek bizi. Gel bakalım buraya. Sen niye kilitledin bizi? He? Bizi niye içeriye kilitledin Sıraç sen? Anahtar nerede? Miraç anahtar ne yapmış? Git bul anneciğim anahtarı.
O.
Anneciğim anahtarı bul yoksa bir daha bizi kilitler bu. Anneciğim anahtarı bul bakalım. Ya Sıraç ya sen ne yaptın böyle ya? Ya korkuttun bizi. Biz korktuk anneciğim ya. Bir daha kilitleme tamam mı kapıyı? Bak içeride kaldı.
Anne.
Ya Miraç, aa, Miraç dur hayır yapma Miraç. Miraç sen mi kilitledin şimdi bizi buraya? Ya abim bizi kilitledi Sıraç şimdi de. Aa, ya Miraç aç şu kapıyı. Miraç dedim açar mısın kapıyı? Neden kilitliyorsun anneciğim ya? Sıraç abim bizi buraya kilitledi.
Şimdi de abin kilitledi. Evet anneciğim, abin kilitledi şimdi de biz ne yapacağız şimdi Sıraç? Açılmıyor değil mi kapı? Bay bay diyor bir de. Nereye gittin? Gel gel. Tamam anneciğim, merak etme, kurtulacağız anneciğim. Ağlama ağlama. Anneciğim birazdan açar abin, sen merak etme. Ya, ya siz nereden buldunuz ya? Bu, bunu nereden öğrendiniz ya? Anneciğim onlar nasıl açacağız ya? Açamıyoruz işte, kapıyı kilitlemiş resmen.
Atamıyorum.
Miraç aç şu kapıyı artık. Miraç aç şu kapıyı artık Miraç. Aa kilitledi bizi ya, resmen kilitledi Sıraç. Ne yapacağız şimdi? Sessiz oldu. Gitti mi yoksa? Miraç gitme gitme, kapıyı açar mısın oğlum? Miraç aç kapıyı. Aa kaldık burada Sıraç, ne yapacağız şimdi? Gel. Ha, açıyor mu ne? Açıyor vallahi, açıyor ya. Açtı mı? Bak açmış da kaçmış, gördün mü? Anne terliği yememek için kaçmış. Çocuklara sürpriz hazırladım. Onlara pasta aldım. Bakalım nasılmış pastamız. Aa, çikolatalı bir pasta. Hemen mumları yakayım ve çocukları çağırayım. Böyle yakalım mumları da. Mavi mumu yaktık. Sıra pembe mumda. Bu da yandı. Beyazı da yakalım. Son bir tane mumumuz kaldı, onu da yakalım. Onlara sürpriz hazırladım. Onlara pasta aldım. Bakalım beğenecekler mi sürprizimi? Miraç, Sıraç. Gelin bakın burada ne var? Miraç, Sıraç. Ya çocuklar niye gelmiyorsunuz? Bakın size ne getirdim. Sıraç nerede anneciğim? John'u da çağır çabuk, onu da gelsin. Sıraç gel bak, size pasta aldım anneciğim. Gelir misin? Evet pasta, gel bakalım kesip yiyelim. Hadi ilk önce üfle ama, tamam mı? Hadi ikiniz birlikte üfleyin ama, tamam mı? Miraç tek başına üfleme, kardeşinle birlikte üfle.
Korkar.
Sıraç gel birlikte üfleyin anneciğim abiyle pastayı. Hadi üfle. Evet üfle, gel korkma.
Korkuyor, korkuyor.
<laughs> Anneciğim gelsene.
Ne?
Gel pastayı üflesene. Neyse abin üfledi senin yerine. Hadi gelin masaya oturun, keselim de yiyelim anneciğim.
Keselim.
Evet. Evet pasta, hadi gel bakalım Sıraç. Miraç birinde sen otur, birinde de kardeşin otursun anneciğim. Ben de ben de pastayı dilimleyeyim.
Ben ben elimi yıkayayım.
Elini mi yıkayacaksın? Tamam anneciğim, sen elini yıkayana kadar da ben de pastaları ayarlayayım. Bir dilim abiye. Büyük bir dilim abiye. Sıraç'a küçük dilim vereceğim çünkü Sıraç anca yer. Sıraç sakın öyle yeme. Sıraç öyle yemiyorsun. Pastayı koyacağız, dur. Eline bıçak değecek. Çekilir misin anneciğim? Hii, pastayı düşürdüm ya Sıraç. Ah Sıraç ya. Miraç'ın dilimi hazır. Şimdi Sıraç'a da koyalım. Küçük bir dilim koyacağım Sıraç'a. Minik bir dilim koyacağım. Miraç yemeye başladı pastasını. Evet arkadaşlar. Bu da oldu. Tamamdır. Al bakalım, bu da senin pastan. Evet anneciğim, bu da senin pastan. Miraç! Kaçın çocuklar, kaçın kaçın, arkanızda ne var baksana Anneciğim arkada fil adam var. Anne kaçın kaçın yürüyün, fil adam geliyor. Sıraç gel mutfağa kaçıyoruz anneciğim, yürü yürü yürü. Hadi yürüyün kaçın. Aa, nereden çıktı bu fil adam şimdi anneciğim ya, pastalarımızı ya yerse. Kaçın gir gir sen de masanın altına gir Sıraç abin gibi. Masanın altına gir hadi anneciğim sen de. Gel buraya gel, orada fil adam var, masanın altına giriyoruz. O masa değil bu masa, gel. Gel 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 gir bak abin girdi. Siz girin ben de şuraya saklanacağım. Ya bu fil adam nereden geldi şimdi ya? Miraç. Anneciğim dur kardeşini de oraya koyalım gel. Abinin yanına git hadi Sıraç. Ya annem nereden geldi bu fil adam ya? Ya pastamızı yerse?
Ben onun pastasını almıştım.
Ya pastamızı yerse çocuklar ya. Üf ya nereden çıktı ya? Tam keyif yapacaktık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne olacak şimdi?
Ne yapacağız ki?
Ya pastamız da yiyecek şimdi. Size de pasta kalmayacak biliyor musun Sıraç? Size pasta da kalmayacak şimdi. Ya ne yapsak ki Miraç, gidip ona tuzak falan kuralım mı? Gel gidip bakalım.
Tamam, bazılar tuzak kuralım.
Hadi gel gidip bakalım anneciğim. Pastalarımızı kurtaracağız anneciğim gel. Hadi in.
Tuzak kuralım bazılar.
Hadi gelin pastalarımızı kurtaracağız. Gelin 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 gelin. Sıraç gel. Gel anneciğim in de gel. Dur anneciğim kardeşini de alalım anneciğim.
Bazılar tuzak kuralım.
Kardeşin orada yalnız kalmasın. Gel gel gel. Gel pasta. Yürüyün çocuklar ya yürüyün yürüyün. Aa gitmiş fil adam yok.
Ama yemeği.
Aa annem senin pastanla Sıraç'ın pastasını yemiş. Pastanın bütün süslerini de yemiş. Fil adam yemiş anneciğim her şeyi. Ya şuna bak, bize azıcık pasta bırakmış Sıraç. Anneciğim yemiş hepsini. Senin pastanı da yemiş. <laughs> Niye mutlu oldun Sıraç ya? Ah ya şimdi ne yapacağız ya? Baksanıza pastayı mahvetmiş. Neyse artık yapacak bir şey yok. Kalanı da siz yersiniz.